Değerli Türk halkı, Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'la ilgili TCK 216'dan, yani halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasından dolayı iddianamede yer bulan tweetlerden bir tanesi de şu. 11.8.2022 tarihinde, yani Kayseri olaylarından bir yıl 10 ay önce atılmış bir tweet. Tweet şu şekilde. Ümit Özdağ Instagram hesabından bir videoya paylaşmış ve altına "Gerçekten bu tablo ile gurur duyuyor musunuz? Suriyeliler başarılı olsun diye Türk çocuklarına göstermediğiniz ilgiden, Türk gençlerinin üniversite kontenjanlarını sığınmacılara tahsis etmekten, Türk çocuklarını umutsuzluğa itmekten gurur duyuyor musunuz?" diye bir soruyla bitirdiği bir paylaşımı var. Bu paylaşım suç unsuru olarak iddianamede yer bulmuş. Halbuki iktidarın yaratmış olduğu siyasal iklimde bakın dönemin Başbakanı Davutoğlu ne demiş?
Siz Türkiye'deki üniversitelere giriş sınavı yapıyorsunuz ve bu sınava katılan vatandaşlarınızdan sadece %40'ı üniversitelere yerleştiriliyor. Ona rağmen hükümet Türkiye'deki tüm Suriyeli öğrencilerin üniversitelerde sınavsız kabul edilmesi için talimat verdi.
Bu konuda sorular geliyor. Yani Türkiye'de üniversiteye girmek çok zordur. Ama Suriyeliler başvurursa giriyorlar. Girer. İmtihan yapmayız. Türklere imtihan yapıyoruz, Suriyelilere yapmıyoruz.
Evet, inanılır gibi değil. Dönemin Başbakanı Davutoğlu bu açık kapı politikasında ve güdülen göçmen politikasında bir övünç kaynağı gibi "Türklere imtihan yapıyoruz ama Suriyelilere yapmıyoruz" şeklinde bir beyan vermiştir El Cezire televizyonundan bir gazeteciye. Bunda bir beis görülmemiş, ancak Ümit Özdağ'ın Türk gençliğinin umudunu, mutsuzluğunu kendine dert edinmesini ve buna dair Türk gençliğinin daha mutlu olması gerektiğini, Türk gençliğinin bu ülkede umut dolu olarak yaşaması için, üniversitelerde kontenjan anlamında sıkıntı yaşamamaları için atmış olduğu bir tweet, bir paylaşım bu iddianamede suç unsuru olarak yer bulmuştur. Takdiri Türk kamuoyuna bırakıyorum.